El Karib Celle Celaluhu. Ayet. De ki, ben dalalete düşersem, yoldan çıkarsam, saparsam, bu benim kendi aleyhime olur. Ben kendim sapmış olurum. Eğer hidayette olursam, hidayeti bulursam, bu da Rabbimin bana vahyettiğinden dolayıdır. Muhakkak ki O, her şeyi işiten ve karib olandır, yakın olandır. Manası: her şeye ve herkese kendisinden daha yakın olan, kulunu sevdiği için kuluna yakın olan. İnsandaki tecellisi. Kurb, yakınlık, akraba, yakın olan, kurban ise yakınlığı kazanmak için feda edilen şey demektir. İnsanların anladığının aksine kurban etmek, bir hayvanı kesmek veya öldürmek değildir. Kurban olmak ve kurban etmek, Allah'ın rızasını, ebedi hayatını kazanmak için malını ve kendini Allah yoluna adamak, feda etmek demektir. Allah'ın Karib isminin üzerinde tecelli ettiği bir kul da Rabbinin kendisine şah damarından daha yakın olduğunu ve sırf kazansın diye Rabbinin her anda kendisine yardım ettiğini bilir. Bu yakınlığı tadınca Rabbi ile ünsiyet kurmak ve yakın olmak için Rabbinin istediği her şeyi yaparak Rabbine daha çok yaklaşmaya ve ebedi hayatını kazanmaya çalışır. Dua. Sen karipsin. Her şeye, her şeyden daha yakın olansın Allah'ım. Bize de yakınlığını tattır Allah'ım. Bizi de kendine, Resulüne yakın olanlardan eyle Allah'ım.